Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyenlerim adına da niyetlendim. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin. Bakalım fincanımız bize neler söyleyecek, hep beraber dinleyelim. Öncelikle aramıza yeni katılan arkadaşlarımız hepiniz hoş geldiniz diyorum ve benden selam bekliyorsunuz. Kucak dolusu selamlar, sevgiler. Size nasıl ulaşım sağlayabiliriz diye soruluyor. 0533 031 01 32 telefon numarasından bana ulaşım sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Yazarak WhatsApp'tan aşağıda bıraktığım linkten Buketle Kahve Falı Instagram hesabından da yine yazarak ulaşım sağlamanız mümkün. Ben fincanımı kapatırken izleyecek bütün arkadaşlarımın gönüllerinden geçirdiği ne varsa gerçekleşsin inşallah niyetleriyle pozitif enerjilerimi göndererek kapatmaktayım. Bakalım fincanımızın mesajları neyse rehberlik etmeye çalışacağım. Güzel bir gözyaşı dökeceksiniz. Beklenilen haber sonrasında. Şimdi bu haberi siz bayağıdır bekliyorsunuz. Biraz size müjde diyebilirim. Yani müjde boyutundaki bir haber temiz sonuçlandığı için size güzel bir gözyaşı döktürmesi var. Şimdi bir fincanın geçmiş enerjisi varsa ben mutlaka dile getiren bir yorumcuyum. Çünkü bizi biz yapan şeyin kesinlikle geçmişimizin olduğuna inanıyorum. Şimdi geçmişte iki kişi karşılıklı birbirleriyle kavuşmak istiyorlar. Fakat o kadar çok fazla belirsizlikleri var ki birbirlerine koşan, sanki resmen bir engeli aşmaya çalışan, birbirlerini aşmaya, yani engelleri aşıp birbirlerine gelmeye çalışan iki çift var. Şimdi o kadar ince bir çizgideler ki özellikle sizin gelin arkada duran, şimdi sizin diyeceğim, acaba karşı tarafın mı? Yani ya sizin ailenizin onay görmediği ya da karşı tarafın ailesinin onay görmediği bir tablo söz konusu, birbirlerine kavuşmaya çalışan bir genç olabilir. Diyeceksiniz ki ben 50 yaş üstüyüm. Bana hani hitap etmedi. Bu sizin evladınız olabilir. Yani bir tarafın onaylanmadığı bir durum yaşanmaya çalışıyor ve belirsizlikler ciddi anlamda can sıkıcı bir A harfi görmekteyim. Sizi bir ikilemde görüyorum. Bir tarafınız gelecek, bir tarafınız bu olaya bağlantılı olarak çıkmış diyebilirim. Yani bu sizin olayınız mıdır? Tabii ki de olabilir. Belki de bir nişan atlatıyorsunuz. Yani daha önce bir ayrılık yaşadınız. İkinci seçeneğiniz için hayatınızda evlenme kararı verdiniz. İkinci kişi için belki de aileleriniz bir şekilde razı gelmiyor da olabilir tabii ki de. Şimdi yakın geçmişte arkadaşlar şu geçirdiğiniz bir aylık zaman dilimi belki de hayatınızın en karışık zamanıymış gibi bir 7 rakamı çıkmış, bir 3 rakamı var. Sanki böyle bir 37 gün önce diyeyim ya da 37 gün sürmüş. Yani 73 olarak da değerlendirilebilir. 7 ve 3 çok iç içeler arkadaşlar. Bunun bir mesajı var. Sanki böyle Yani 7. ayın 3'ü mü? O zamanın olayı mıydı size bu karışıklığı yaşatan? Yoksa 73 doğumlu musunuz? Hani bunun bir mesajı var arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Kolektif olduğu için herkes kendinizce bunu bir anlamlandırmaya çalışın. Çünkü 37 gün önce olabilir. Son bir ayınız 73 gün önceki mevzunuzdan sebep çok karışık geçmiştir. Yani bu nedir? 2,5 aya tekabül ediyor ortalama. 2,5 ay önceki mevzunuzun sebebi neyse, olayı, durumu neyse şu geçirdiğiniz bir ay sizin gerçekten hani sizi sizden almış haberleriniz var peş peşe. Ama öyle bir haber trafiği ki orası. Alıyorsunuz, veriyorsunuz. Yani sizin iki kişi konuşmanız gereken durumları konuşmuyorsunuz da iki tarafa gönderiyorsunuz gibi. Ya da düşünün ki nişanlısınız. Yine nişandan örnek vereceğim ama tabii ki de nişanlı olduğunuzu gördüğüm için söylüyor değilim. Hani erkek tarafı kadının düşüncelerini söylüyor. Kız tarafı da erkeğin düşüncelerini ailesine söylüyor. Aileler girmiyor yani, orada bir şey var. Aldı verdi durumları var. Herkes birbirine fikrini beyan ediyor da böyle çok şeyden karşılıklı olarak değil. Ve bu at 37 ya da 73 gibi görebildiğimiz rakamlar hakim. Sonrasında baktığımda şimdi geçmişte daha kararlı olduğunuzu, bugün ise biraz kaygınızın arttığını gördüğüm bir durum içerisindesiniz. Şimdi bu geçirdiğiniz bir ay size öyle şeyler yaşatmış ki o kadar kendinden emin, net bir çizgi çizmişsiniz ki arkadaşlar. Tamam diyorsunuz, ben bu işi halledeceğim öyle ya da böyle. Fakat bugününüze yine sizi güçlü görmekteyim. Bakın bugününüze. Ancak şöyle bir şey var. Bugün de gördüğüm belirsizlik. Ama bu belirsizliği kafanızda kuruyorsunuz. Önünüz çok açık. Diyor ki sen kendi kendine yazıyorsun fakat Eylül ayı senin korktuğun gibi olmayacak. Gözleri şaşı gibi duran, gözleri çekik diyebileceğim, gözleri ne diyebilirim? Değişik arkadaşlar. Biri sağa bakıyor, biri sola bakıyor. Etrafındaki her şeyden haberdar olan şaşılığı burada aslında size şey ifade ediyor. Gözleri fıldır fıldır oynayan, çevreden hakim olan yani çekik gibi gözleri, böyle Japon gibi gözleri olan bir insan var. Aslında iri de gözleri. Gülünce göz kapaklarının yanında çizgiler oluşuyor. Gözleri çok fazla kem ya da her şeyi gören, sivri gözlü derler ya öylelerine. Siz tabii her yörede farklı bir mutlaka bir deyimi vardır. Çok göre göre sizin için önünüz çok fazla açık. Bu kişi de sizin çevrenizde bu bir aylık sürecinizdeki kişi ve resmen gözleri kem kem. Size bu kişi özellikle şurada eli kulağında haber vermek üzere gibi çıkmış. Siz ona dikkat ettiğiniz sürece aslında önünüzü çok açık görüyorum. Şimdi Eylül'ün sonunda size doğru gelen insanlar var. Yani siz bir şey karar vermişsiniz. Sanki insanlar küçüklü küçüklü böyle önünüzü kesmek istiyorlar gibi. Ne yapıyorsun sen ya, bir dakika dermişçesine. Yani aslında çok aile fertleri olabilir çünkü iyi niyetliler.
Siz onları takıyor musunuz? Hayır. E harfi var bu kişilerin arasında. M harfi var. Muğla'nın M'si. Trabzon'un T'si. Met gibi bir şey yazıyor. Tem ya da. Böyle isimleri, harfleri var. 1, 2, 3, 4, 5 kişiler. Eylül'ün sonunda sizin yapmak istediğiniz bir şeye bariyer gibi önünüzde duruyorlar. Tabii ki de temiz niyetlerle durduklarını gördüğüm için hani şey değil, koşul koyuyor değiller. Dikkat ettin mi? Yani ölçtün mü, biçtin mi diye anladığım kadarıyla iyi niyetlerle sizi uyaracaklar. Çünkü Ekim ayı da tertemiz geçiyor. Yani sizi engellemiş insanlar değiller. Ekim ayı içerisinde kendi hayatınızda ticari bir başlangıç olabilir ya da sanki hani ben büyüyünce doktor olacağım, öğretmen olacağım dersin ya, kanca attığınız bir şey var. Onun için gerçekleştirmeye çalıştığınız bir durum içerisindesiniz. Bu nedir? Şartları hani ressam olmak istiyorsanız atölyeyi artık tutmaya başlamışsınız ufaktan. Ekim ayı sizin hayalinizdeki kurduğunuz iş, kurduğunuz hayal, hobi, bir şey, bir oluşum var. Bunu da gerçekten yaptığınızı birisinin de çok güzel desteklediğini görüyorum. Yani belki de insanlar Eylül'ün sonuna doğru sizin bu kararınıza istinaden bariyer olur, iyi düşündün mü diyorlardır ama Ekim ayında sizi durduran hiçbir kimse görüyor değilim. Sizdeki tutumu söyleyeyim. Hangi çılgın zincir vuracakmış şaşarım. Yani şurada çok net karışık olaylardan karar almışsınız. Bugün biraz kaygılısınız dedim ya. Eylül zaten kaygınızın yersiz olduğunu yaşatacak Allah'ın izniyle. Ekim ayı içerisinde de şey görmekteyim yani. Burada bir planlanan geçmişten hayalini gerçekleştirmek için adım attığınızı görüyorum. Gayet de güzel ilerleyecek diyebilirim. Böyle yunus balıkları var küçük küçük böyle atlayan atlayan. O yüzden böyle hatta şurada bir girdap oluşturmuşlar gibi de gayet net güzel kısmetlerinizin olduğu çıkmış falınızda. Yani Kasım ayı Ekim'de yapmış olduğunuz her neyse bunun güzel meyvelerini yersiniz olarak görmekteyim. Kasım'ın sonunda iki kişi karşılıklı konuşuyorsunuz. Şimdi siz o kadar artık rahatlamışsınız ki bu her neyse planınızı uygulamışsınız. Geçmişteki olayları atlatmışsınız. Yüzleşmelerse olmuş. Sadece karşınızdaki insan çok ciddi. Arkadaşlar çok gerçekten kafasındaki şey görüyor musunuz burada? Bir insanın kafası kocaman olmuş. Fakat vesvese, olasılıklar ve ihtimalleri düşünüp düşünüp kendini üzüp siz o kadar kendinden emin ve rahat duruyorsunuz ki karşı taraf daha sıkıntılı çıkmış. Yani Kasım'ın sonuna doğru sizin bir sıkıntınız yok. S harfi görüyorum o kişide. Sizin sıkıntınızın olmadığını fakat sıkıntılı bir insanla konuşma halindesiniz. Hayatınız gerçekten güzel giderken şöyle bir abilik mi yaparsınız, ablalık mı yaparsınız bilemedim. Sizden büyük ya da küçüktür fark etmez. Böyle bir ablalık edası, bir abilik edanız var. Yani karşı tarafı oysa ki size göre ya parası fazla, yaşı fazla bilmiyorum. Daha kodaman, daha büyük duruyor. Fakat siz onu telkinliyorsunuz gibi. Bu sizin yakınınız arkadaşlar. Kafası çok parçalanmış bir insanın derdine de derman olacaksınız diyebilirim açıkçası. Kasım'ın sonuna doğru çıkmış o da. Bakalım neler söylüyor. Kasım dedik en son. Kasım'dan sonra aşk hayatınızda bir hareketlilik göreceksiniz.
Şimdi sizlere de gösteriyor olacağım zaten. Evlilik hayatınız ya da aşk hayatınızla alakalı gelişmeleriniz artık gündemde. Yani işi kurduk, borcu ödedik, akrabalık ilişkilerimizi toparladık, ortaklığı toparladık ya da hali hazırda ilişkilerimizi toparladık. Bundan sonra ne yapacağız? Şimdi aşk hayatınızda evliyseniz dahi öncelikle iş tarafı tertemiz çıkmış, kalabalık içerisindesiniz. Hanenin içi çok güzel kalabalık, artık işler çözülmüş. A harfi var, B harfi var, R harfi var. Bar yazıyor burada da. Resmen bir soru işareti görüyorum. Onun giderildiği var. İki kişi kafa kafaya konuşup bir soru işaretini yok ettiklerini görüyorum. Bir açar anahtar çıkmış. Bu da bir meselenin çözüldüğü anlamına gelir. Ahtapot görseli var burada. Ahtapot gibi bir şeyleri çözmüşsünüz. Anahtarla beraber yani çözülmüş bir mesele var. Kafa kafaya konuşulduktan sonrasında rahatlama var. Güzel kalabalığınız, birbirinizde şey yok yani bir kavga dövüş gördüğümü söyleyemeyeceğim. Gayet temiz çıkmış hem hanenin içi hem de iç tarafınız. Şimdi falın devamı Kasım sonrasında Aralık'ta sizin aşka yönelik, evliliğe yönelik bir para durumu var. Bu para durumu ile ilgili bir kalabalık giriyor. Yani siz kayınvalidenizin, annenizin evini almışsınız. Bir taraf mutlaka bunun lafını yapıyor yani sonuç olarak. Para var, etrafında bolca insan var. Sonra bu parayı sizin ödemeniz gereken tarih geliyormuş gibi. Yani siz düğün dernek yapacaksınız, nişan yapacaksınız da hali hazırda diğer kardeşlere rağmen mecburum ben oğlum evleniyor deyip de sanki işte bu düğün dernek için o düğün evi bir şekilde o parayı veriyor ve mesele oluyor bu verilen para ama bize niye vermedin de onun ne verdin, o senin evladın da biz değil miyiz gibi bir kalabalık var burada. Paranın etrafında dönülüyor bu olaylar. Sonrasında size düşen de bu parayı ödemek için çabalamak düşmüş. Yani çünkü sonunda sizi kalabalıkta iki kişi gayet mutlu görüyorum. Yani borçsa borç ödenir, bu olaylarsa geride kalınır. Yani eğer alınan borcun lafı yapıldıysa o borç ödenecek. O para bulunacak sonrasında çünkü rahatsınız. Önünüz açık şeklinde görüyorum. Yani evlenecek arkadaşlarımız varsa o para temin edilir. Olaylı olacak baştan ama. Bekar arkadaşlarım için bu şekilde değerlendirebilirim. Evli arkadaşlarım için de bir haneye, yani bir haneye çok fazlası yapılıp diğer haneye az yapıldığı için sıkıntı yaşayan arkadaşlar grubu var burada. Onu söyleyebilirim ama halloluyor. Ve sonrasında gayet birbirine kafa kafaya vermiş bir çift olarak görünüyorsunuz falınızın sonunda arkadaşlar. Bu fal için size söyleyebileceklerim bunlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aranıza yeni katılan arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz diyorum. Buralara kadar dinleyen güzel yürekli insanlar, iyi ki varsınız. Buket Hanım çok pozitifsiniz diyorsunuz. Ben sizin sayenizde pozitif olmaya devam etmekteyim. Nasıl ulaşabiliriz sorusunun cevabı 0533 031 01 32 telefon numarasından bana yazarak WhatsApp'tan ve Buketle Kahve Falı Instagram hesabından da yazarak iletişim sağlayabilirsiniz bana arkadaşlar. Ben sabahları 10, akşamları da saat 7'de iki ayrı fal videosu yayına alıyorum biliyorsunuz sizin talepleriniz doğrultusunda. Tabii ki de bu günleri zor atlattığımız zamanları geride bıraktık. Umarım tekrara düşmez, kaygılarımız var ama sağlığımız yerindeyse su yolunu bulacak demeyi öğrendiğimizi umuyorum. Bunun dışında tabii ki de süreç sınav dünyasındayız. Dün nelerle sınanıyorduk, bugün nelerle sınanıyoruz. Yarın da daha kim bilir nelerle sınanmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Benim size nacizane önerim, tavsiyem şu. Kesinlikle yarınlarınızdan umudunuzu yitirmeyin. Kapanan kapılarınız varsa açılacak olduklarına inanın, inancınız da tam olsun. Bugün size kötülük yapan bizzat yakınınız, canınız, kanınız olabilir. Arkadaşlar ben şuna inanıyorum. Bu can kan dediğimiz insanlar dahi olsa bedduadan uzak durmak en önemlisi. Döner dolaşır sevdiğinden çıkar diyorlar. Ve ben şuna çok gönülden inanıyorum. Etme bulma dünyasındayız. Ne yaşattıysan yaşamadan ölmeyeceksin aslında bu dünyada. O yüzden kalbimize güzellikleri ekelim. Her biri bizlerin olsun diyorum. Ya kendi adıma da bu dua eden biriyimdir. Sosyal hayatımda da bunu söylerim. Sosyal hayatımda da herkese derim ki ben, Rabbim herkesin kalbinin ekmeğini yedirsin derim. Bir insan kalbine ektiklerini etrafına saçabilir, verebilir ve siz de düşünün ki bunu yapabilen bir kişi kalbinde daha kim bilir neler barındırıyordur. Ben böyle düşünüyorum. Size temennim, tavsiyem budur arkadaşlar. 3 buket temennisiyle videomun sonuna geliyorum. Sağlığınıza ve psikolojik sağlığınıza dikkat edin arkadaşlar. Yarınlarınızdan umudunuzu yitirmeyin. Kapanan kapılarınız varsa mutlaka açılacaktır. Bunlara inancınız tam olsun lütfen. Ayakta durmak için gardımız umut olmalı. Ve de son olarak arkadaşlar, Rabbim herkesin kalbinin ekmeğini yedirsin. Kalbinize güzellikler ekin. En kısa sürede de sizlerin olsun bu güzellikler diyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videomun sonuna geldim. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar. Başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.